Bu ortaktan dolayı bence AK Parti kan kaybetmeye devam ediyor. Kürtlerin desteğini kaybetmeye devam ediyor. Her geçen gün Kürtlerle kendi arasında duvar örmeye devam ediyor. Hevidar Hanım, Türkiye'de asgari 20 milyon Kürt var. Bu 15 milyon oy demektir. 5 milyonu DEM Parti oy veriyor. Geriye kalan 10 milyonun ben iddia ediyorum 8 milyonu AK Parti oy veriyordu. Bak veriyordu diyorum, artık vermiyor. Çoğunluğu vermiyor artık. Bu son 31 Mart seçiminde AK Parti'nin kaybetmesinde bunun çok önemli bir sebep olduğunu görüyorum ben bunu. Arazide görüyorum, insanlarla konuşurken bunu görüyorum. Bu açıdan yaptığınız hatanın bedelini ödersiniz. Ve AK Parti MHP ile ortak olduğu sürece bu konuda devlet eliyle demokratik bir adımın atılacağı maalesef.